Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in girişimleriyle iki bin on beş yılında UNESCO tarafından yaratıcı şehirler ağına giren Gaziantep, gastronomi kenti olduğunu dünyaya duyurdu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin koordinatör şefi Doğa Çiftçi, lisans yerleştirme sınavı öğrencilerine aşçılıkla ilgili tavsiyelerde bulundu.
Çok klasik bir cevap olacak ama hani derler ya işte çocuk yaşta başladım diye. Evet, biz çocuk yaşta başladık. E, alaylıyım. E, on bir yaşında meslekle tanıştım. on bir yaşından beri bu mesleği icra ediyorum. İşte aşağı yukarı bir yirmi yedi yirmi sekiz sene olmuş mesleğin içindeyiz. <clears throat> on bir sene önce Gaziantep'e geldiğimde hani, e, evet donanımlı bir şey olarak geldik. E, background'umuz iyiydi. Çalıştığımız yerler iyiydi. E, Gaziantep'e geldiğimde tabii hani Gaziantep'te o zaman bu kadar gelişmemişti. Yani bizim sektör olarak gelişmemişti. Tabii biz farklı şeyler yapıyoruz Gaziantep'te. Hani o da beğeni alıyor ama ben bir baktım ki hani, e, Gaziantep'te hakikaten başarılı olmak istiyorsan Gaziantep'i, Gaziantep yemeklerini çok iyi bilmek zorundasın. Yani ben o gün o gerçeği görmüştüm. E, o gerçeği gördükten sonra işte, e, bu şeyde bizim meslekle alakalı işte Gaziantep yemek, yemekleriyle alakalı yetkin kişiler kimlerdir? Hani bu işi iyi bilen kimlerdir diye araştırma yaptım. Ve bunlardan hep istişare yaptım. Hani bu yemek nasıl olur? E, araştırdım, sordum. E, onunla alakalı epey bir çalışma yaptım. Tabii çalışma yaptıktan sonra da bir şekilde bir gün baktım ki hakikaten, e, donanımlı bir hale gelmişiz. E, Gaziantep yemekleri hakkında. E, şükür Allah da bize nasip etti böyle bir şeyi. E, öyle bir misyon yüklendik. Şu an aldık, yürüyoruz. İşte inşallah alnımızın hakkıyla yaparız bu işi. UNESCO süreci zaten hani, e, bir anda olan bir süreç değil. E, Sayın Bakan'ın bununla alakalı, e, belediye başkanı olduktan sonra bununla alakalı ciddi çalışmalar yaptı. Yani hakikaten bunu istiyordu, böyle bir şey olmasını. Ve bununla alakalı yapılması gereken her şeyi yaptı. E, tabii o zaman ben belediyenin bünyesinde, e, çalışan bir şef değildim. E, dışarıda ç-, yani başka bir, e, işletmede çalışıyordum. E, bize de şey dediler, hani bununla UNESCO ile alakalı biz sunumlar yapacağız. UNESCO merkezinde, e, Paris'te dediler. Bununla alakalı bize destek olur musun? E, bizimle birlikte olur musun dediler. E, biz de tabii seve seve yaparız bu işi dedik. E, Paris'te UNESCO merkezinde iki kere sunumlar, sunumlar yaptık. Gastronomi, e, yani hakikaten onların işi de zor. Çünkü gurme bir şehirde, e, bu title'ı almış bir şehirde bir gastronomi bölümü olmak tabii ki onların da, e, çıtasını yükseltmesi gerekiyor. Hani, e, ne yapabilirler? Gaziantep yemekleriyle alakalı çalış-, bilimsel çalışmalar yapabilirler. Veya Türk mutfağıyla alakalı, e, şu an bakıyorum da, e, inceleme yaptığım zaman Türk mutfağıyla alakalı yazılmış hiçbir tane tez yok.
E, bunları ekleyebilirler. Gaziantep mutfağıyla alakalı araştırmalar yapıp tezler çıkartabilirler. E, tabii ki bunları istişare etmek gerek. E, bunlarla alakalı da çalışmak gerek. Yani gastronomi bölümü de hakikaten şu an e, Türkiye'de gözde bölümlerden bir tanesi Gaziantep. E, eğer öyle bir yetenekleri varsa, e, yani aşçılığa ve hevesleri ve yetenekleri varsa neden olmasın? E, çünkü e, bu ikisini birleştirerek hani hem çalışarak hem de bunun e, diğer boyutunu da okuyarak bu işi yaparlarsa hakikaten şu an e, çok ileride aşçılık. Büyüyen bir trend. Hani bundan bir on on beş sene önce aşçılık bu kadar popüler bir meslek değildi. Ama şu an baktığınız zaman evet, inanılmaz popüler. İnanılmaz e, insanların hani e, işte şefim diyor, ben de aşçı olmak istiyorum falan. Hakikaten eğer bunun ikisini de birleştirebiliyorsa hem e, bu işin mutfağında çalışıp hem de e, bu işin kitabını okursa gastronomi bölümü okunması gereken bölümlerden bir tanesi. Tavsiye ederim.